Video çekiyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu da temizleme sanatı. Sazan nasıl temizlenir?
Ama herkes beceremez.
Hemen şöyle gördüğünüz gibi derisini, pullarını.
Maşallah sanat.
Evet.
Aa, hakikaten ilginç ha.
Evet.
<laughs> Bak ilk defa görüyorum böyle.
Ha, bu derisini.
Vallahi bak boşa hani şeyden biz de uğraşıyoruz onunla bazen. Akın Baba, hava güzel.
Evet. Alaaddin'den güreşeceğiz. Kolları sıvadım şimdi.
Tamam, güreşinizi de çekerim.
Ben, ben güreşe hazırım.
Gördün mü bakın ha, bu değişik bir sanat. <laughs>
Balığı bulamıyoruz ki yüzmeyi sanatını öğrenelim. Ancak Alaaddin getirecek de işte.
Alaaddin abi nerenin bu?
Bu balık e, Sarıyer Barajı, Sarıyer.
Sever. Sarıyer mi? Ben
Sarıyer Barajı, bir Sarıyer'liyiz, Sarıyer Barajı.
Sarıyer mi? Evet.
Başka yerin olacak hali yok.
Ben de yerleri karıştırıyorum be.
He, karıştırma yerleri.
Yo sen e, Türkiye'nin her tarafına gittiğin için <laughs> yorum yapamıyoruz.
Her taraf, her taraf. Bak, Türkiye'nin her yerinde
<laughs>
Biz balığı ancak tezgahlarda mit, balıkçı Mithat'ın şeyinde görüyoruz.
Sıla gel, e, sana sana ku- kesilen kurbanın yanına gel kızım.
evet.
Bu hanımefendiye geldi Alaaddin amcası tarafından.
Tabii e, yeğenime canı balık istemiş. Heh.
Hem de nasıl istedi.
Bak arkadaşlar hemen gördünüz değil mi? Bak derisi mükemmel şekilde pullarını aldık. Şimdi ne yapalım? Şuradan
Esti.
içini de açalım.
Vay be. Aslan parçası.
Ben
Tabii derin dondurucudan çıktığı için içi biraz daha don.
benim
Kalıp halinde.
Ay yavrum. Bunun içinde balık var herhalde.
Evet. Gördüğünüz gibi içini de aldık, çıkarttık. Şimdi yapacağımız şey dilimlemek. Nasıl dilimleyeceğiz?
Satır getireyim mi?
Vallahi satıra gereksiz hallederim. Şuradan hemen bir açmaya giriyoruz.
Çok tatlıymışsınız ya ama. E amca yalancı pehlivanlar gibi sıvamışın kollarına. <laughs> Sen ne iş <laughs> Sen ne iş yapacaksın?
Ben namaz kılmaya gidiyorum ben de. <laughs> Ben o Alaaddin'le güreşmiyorum ben.
Şu amcanın kollarını sıvıyıver.
Ben namaz kılmaya gidiyorum ben namaz. Çayımı içeyim de ben namazı kılacağım.
Sağ ol yavrum.
Ben bir çay getireyim.
Ah, ah, sizden geçmiş güreşmek.
Kurbanın namazını mı kılacak?
Böyle dondurucu olması mantıklı bak, bir anda çıkıverdi şeyi.
E daha, daha temiz çıkıyor işte.
Ne güzel koktu.
Ben koku alamıyorum ya.
Koku alamıyorsun acaba şeyden mi? Bu has hastalık bu.
Ya bu şeyden başladı. Koronada bir döneminde bir başladı, öyle devam ediyor.
Korona. Aynen.
Ama aşı olmadım ben, biliyor musun?
Olmadın. Ya olmadıysan sende olmaması lazım.
Kesin. Ya sigaradan e, da kaynaklı olabilir ya. Sürekli sigara içiyoruz.
Hmm.
Daha doğrusu yaş altmış beş
Evet. Yaşım neredeyse Yaşlandır, yaşlandır.
Herhalde yaştan oluyor ya. Sıla'nın şeyi, koku alma duyuları falan çok enteresan. O inanılmaz maşallah bir koku alma şeyi var.
Hmm.
Amcanla diyorum ava git diyorum. <laughs>
Ah ah.
Ya yeter la, kapat artık yeter.
Evet, gördüğün gibi böyle devam ettik.
Evet, devam ediyoruz.
Evet, devam ettik. Sonra bir yerken çekeriz arkadaşlar.
Eline koluna sağlık.
Hadi bakalım.